Merhaba arkadaşlar, ben Yusufcan. Oyun saatim geldi ve PES 2013 oynuyorum. İrlanda'ya 6-0 çakmıştım. Arjantin orada İbnelik yine yapmış, Arjantin 1-0 yenmiş. Yani ben de böyle şey yapmak için can atıyor, maç yapmak için can atıyor ama ben onu sikeceğim şimdi. Evet. Final maçımız, kupa maçımızın finali Türkiye ve Arjantin arasında. Evet, yenmeyi düşünüyorum tabii ki de yine. Üçüncülük Hırvatistan ve İrlanda'nın. İkinci Arjantin olacak zaten kesinlikle. Birinci biz bu kupayı kaldıracağız. Evet, final maçımız başlıyor. Evet. Final maçımız. Arjantin'le yapacağız. Müthiş çakacağız. Zorlanacağız ama çakacağız. Tabi 6-0 7-0 gelmeyecek. 4-1 gelmeyecek ama gelebilir yani. Öyle şey olmaz. Değişebilir. Messi var yani. Adam olacağız. Ama hiçbir bok yapamıyorlar. Tamam, bu maç bizimdir. Bizim. Ananı. Lan. Aldım. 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 Vurdum. Dışarıda. Ulan almasam o topu. Emre'de olmasaydı o top penaltıydı. Gol be! Evet, final maçını da garantiledik yani, bitireceğiz, bu kupayı kaldıracağız.
Daha onların yerden çıkartmadık ama var ya, onlar var ya bizi var ya çok fena yapacak var ya. Var ya. Aha offside. Abi offside bile bile verdim lan. Hadi. Hadi koç. Hadi benim koçum. Hop. Bir gol daha. Bir gol daha. 2-0. Ve dakika kaçmış bakalım. Dakikada 17. Dakika 17. Lan oğlum. Tut. Oy. Ballıyız yine bak. Bak ipnelik yapıp itme beni oğlum. Hop gol. Bir gol daha 3-0. Tamam 11'e tamamlayalım bunu. Herkese bir gol attıralım. Ha, ben coştum lan. Aha geliyor. Volkan çık kaleden Volkan. Helal. Volkan çık çık. Volkan Volkan Allah böyle. Aha çıktı lan, dışarı çıktı top. Ha za boş kale atamadılar za. Of müthiş paslaştım.
Daha siktir be. Kaleyi bulan şut. 7. Onların attığı şut kadar benim golüm var lan. Evet, uzaktan bir şut denemesi. Orta müthiş. Umut kafana sokayım. Offside'miş. Tam zamanında kayıyor ama. Olmadı bu şut. Bu şut iğrençti dostum. Bu şut iğrençti. Offside. Oş. Of be. Oy nasıl gol attı lan öyle bana. Böyle bir şey olamaz ha. Oo, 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 sakin ol koca olan. Hop gol. Az siktir. Ben de uzaktan gol atmak istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de uzaktan gol atmak istiyorum. Oğlum bak çevirecekler ha. Hadi hadi hızlı oyna. Zaten yeniliyorsunuz.
Yok olmuyor. Olmuyor lan. İkinci yarı hadi. Of. Of. Bir dakika arkadaşlar. Şunu durdurayım. Evet arkadaşlar devam. Devam. Evet bizden çıktı. Offside demişim. Corner. Evet Umut'a. Umut bıraktı topu resmen. Lan oğlum. Offside. Mal. Mal harbiden bu adam mal. Hem pas istiyor hem de offside ya. Hem de offside ya, yerinde dursana ben atayım. Lan mal. 14'e 6 kaleyi bulan şut sayısı. Tamam, final maçı da bizim olduğuna göre artık sorun yok. İlk kupamızı alıyoruz. Aha. Oh. Of canım sıkıldı be. Bu ne ya? Çok gol atıyor. Ananı. Of. Of o nedir? İkisi de müthişti gollerinin lan. Lan benim attım şuta bak, yetişmedi bile ya. Doğrusu ben atmadım. Değdi galiba. Şöyle bir şut olmaz. Öyle bir şut daha atılmadı. Ha yerde atan adama vurdu za.
Al işte bak. Şuta bak. Allah belanı vermesin. Koş. Ama otomatiğe bağladık. Top geldi andan şut. Bu da olmadı. Devam böyle. Atana kadar devam. Bir de onlar atıyormuş. Berabere bitiyormuş maç ama bitmeyeceğine göre. Lan oğlum hep aynı yere atıp durma lan. Kazım. Lan ne oluyor? Of. Oha. O nasıl, Allah belanı vermesin ya. O nasıl kaçar ya? Çok garip bir şey ya. Onu bir insan nasıl kaçırabilir ya? Her kaleci tutsa neyse, dışarı out'a çıkıyor 10 metre farkla ya. Offside değil miydi? Yok la, değilmiş. Tamam, Gökhan Gönüllü atalım bari bir tane. Canım sıkıldı. Oş, bir şey yok, bir şey yok. Arda giriyor.
Ana atacaklar lan. Evet Arda'yla. Lan ne Arda? Arda orada lan. Arda. Lan abi atsana Arda'ya Arda'ya. Offside mı? Offside mı? Oğlum dur bir Arda'yla gol atacağım. Messi bak gol atarsan çok pis küserim ha. Oğlum bak çok pis küserim size. Atamaz. Offside zaten. Oğlum bak kaşınıyor ama gol yiyeceğim. Aha gol. Ve çık çık. Allah belamı vermesin. Dakika 87 3-3. Aha. Ciddi tamam ciddi. Ananı sikeyim. Anneni. Abi. Abi. Yapmayın. Lan oğlum. 3-0'dı lan bu maç. 3-0'dı lan bu maç. Abi yapma abi. Abi o paslar şimdi gitmiyor var ya. Aha. Az siktir sıçtık. Ananı ha uzatmalara git. Ay. Öleceğim. Kalbim. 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 Oğlum dalga geçtim geçtim lan başıma gelene bak. Allah benim belamı vermesin. Allah benim belamı versin lan versin. Niye vermiyor oğlum? Bak adamlar da ciddileşti. Moralleri düzeldi. Yeter lan. Yeter ulan. Yeter ulan. Yeter ulan. Atamaz. Gitmez o top ona. Gitmez. Bir de o kadar oyuncu değişikliği yapmışım. Lanet olsun. Ben yapmadım. Piç.
Teknik direktör göt veren yaptı. O da kimse artık amına koyayım onu da bilmiyoruz. Abi ne güzel paslar gidiyordu, artık gitmiyor. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Sakin lan, sakin, atacağız atacağız, sakin. Tamam attık. Tamam tamam yendik. Yendik oh. Of. Çok pis yenilecektik var ya. 3-0'dan çevirdiler zannedersem de öyleydi. 3-0'dan çevirdiler. Abi adamlar uçuruyor beni resmen. Aa, offside. Tam bitiyor. Son uzatma da var. Bir uzatma daha sonra bitiyor. Heyecandan gebereceğim. O hiç heyecan yoktu maçın lan. Ne yaptın oğlum Yusuf lan? 3-0'dan 4-3 nasıl olur? Devam hadi bakalım. Bir gol daha atalım da yani. Daha. Aha. Onlar atacak bir gol daha. Oğlum bir gol atayım da bari garantiye alalım la. Atarım, yakarım, yakarım, bu da yakarım lan. Tamam garantiledik işte. Bu sefer garantiledik. Top yuvarlaktır derler ya işte. Tam böyle bir şey oldu. Ama ben yine o topu düzlemeyi bildim. Hep ben yenmeliyim. Bir kere yenildim kupa maçında sadece. Şimdiki kupa maçına. Yani bir kere yenildik. O da 4-1 mi ne yenildim. Lanet olsun. Fena koydular bana. Hollanda'ya yenildim galiba.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop hop hop. Bir gol daha. Tamam lan, maç bitti de oğlum. 6-3 nedir ya? Oğlum 6-3 nedir lan? Hop. Hadi be. Öf. Kırmızı. Tamam ver gitsin hepsine kırmızı ver. Lanet olsun. Tamam bir gol daha atayım. Lanet olsun yeter. Çok sıktınız beni. Lan piç. Bırakmıyor ki gol atayım. Aha offside. Offside. Offside lan da. Tamam bitti maç bitti lan yeter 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 yani canım sıkıldı yeter. Ve kupa bizim. İşte bu Umut Bulut'un sevinişi. Evet. Hepimiz mutluyuz. Kupa Türkiye'mizin. Ne zamandır alamıyorduk. Gerçek olmasa da aldık. Serdar Aziz hiç oynayamadın ama neyse. Messi yarrak gibi bakarsın öyle. İşte bu. Türkiye'nin gücü. Yes. Oh yeah. İşte bu. Uluslararası kupa. Türkiye'nin. Yes. Emre'miz kupamızı kaldırıyor. Kel Sinan Bolat nasıl seviniyor görüyorsunuz. Evet, bu da Volkan Demirel işte. Tam bir piç olmasına rağmen çok katkıda bulundu. Arda'mız, Umut Bulut'umuz, Burak'ımız, hepsine teşekkür ediyorum buradan.
Ve bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Bir dahaki kupa maçımızda artık görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.